Çeşitli tiyatrolardan, devlet tiyatrosundan, şehir tiyatrosundan arkadaşlarımızla görüşmüşler. Yani bir oyuncu arıyorlar, Pala oynayacak. Oranın kastını yapan arkadaş Latif Akgedik, ben aklına gelmiştim. Benim eskiden çalıştığım bir arkadaştı bu. O çağırdı beni. Dedi, Yüksel böyle bir rol var dedi, Pala. Benim dedi içinden geçen, aklımdan geçen hep sendin dedi. Bir Raci Beylerle de işte senaristlerle, yapımcıyla yani bir konuşalım da dedi. Olur sen oyna bunu. Beni gördüler. Yine geçtiğimiz sene ben şeyde kurşun yarasında oynuyordu. Orada bıyıklı bir askerdim. İşkıyaydım da.
Bıyıklar da böyle miydi o zaman?
Bıyıkları da böyleydi de bu bıyıklar şimdi öyle takma değil, onu söyleyeyim. Bir de ben bakamazsın.
Bakabilir miyim ben?
<laughs> Bıyıklar takma değil. Boya da değil. Farklı sayaz, bıyığım siyah.
Ha ben içerisinde beyazları da görüyorum bu arada.
Ha, beyazlar da başladı ayrıca bu arada yavaş yavaş. Herhalde önümüzdeki sene beyaz olur bıyıklar da. <laughs> Yani o Latif Akgedik, insanlar da yapımcıyla, yönetmenle Pala bu dediler. Beni seçtiler. Oyunu ben okuyunca Adanalı olduğum için de bana biraz yakın geldi. Çünkü etrafımda böyle insanlar vardı.
Evet.
Macerası böyle. Pala aldı başını gitti. Sonra yani.
Peki.